Mutfağımdan ve kanalımdan tekrar hepinize merhabalar. Bugün karnıyarık börek yapacağız birlikte. Şimdi öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. üç adet yufkam var. iki yüz elli gram kadar kıymam var. Ben yağsız kıyma kullandım. iki adet kapya biberim, iki adet domatesim, iki üç tane yeşil biberim var küçük boy. Biraz bir tutam kadar maydanozum, bir adet kuru soğanım, bir diş sarımsağım var. Baharatlarım toz kırmızı biber, kimyon, karabiber, kekik ve tuzum var. Yarım kahve fincanı kadar sirke kullanacağız. Bir adet yumurtam ve üzerine serpiştirmek için çörek otum var. Şimdi yapımına birlikte başlıyoruz. İlk iş olarak kıymamızı kavurmaya başlıyoruz. Tenceremin içerisine kıymamı aldım. Böyle yarım su bardağı kadar da su ilave ediyorum. Ve önce suyla biraz kıymamı pişireceğim. Kıymam kavrulurken soğanımı ve bir diş sarımsağımı da incecik doğrayarak iç harcımı hazırlamaya devam ediyorum. Kıymam suyla biraz pişti. Kendi suyunu da hafiften saldı. Şimdi artık soğanlarımı ve bir diş sarımsağımı tencereme alabilirim. Kavurma işlemime devam ediyorum. Tohumlarını temizlemiş olduğum ve yıkadığım kırmızı yeşil biberlerimi de doğrayarak iç harcımı hazırlamaya devam ediyorum. Şimdi artık harcıma birazcık yağ ilave edebilirim. Böyle iki yemek kaşığı kadar diyebilirim. Yağ ilave edip kavurma işlemimi sürdürüyorum. Şimdi sıra domateslerimde. Domateslerimi de incecik kıyarak harcımı sürdürüyorum. Soğanlarım ve kıymam güzelce kavruldu. Şimdi biberlerimi ilave edebilirim artık. Biberlerim de biraz kavrulduktan sonra domatesimi ilave edip domatesin suyuyla harcımı pişirmeyi sürdürüyorum. En son bir tutam maydanozum vardı. Bunu da doğruyorum. Artık baharatlarımı harcımın içerisine ilave edebilirim. Bütün baharatlarımı en son harcıma ekliyorum. En son maydanozumu da ekleyip bir kere karıştırıp harcımın altını kapatıp artık soğutacağım.
Şimdi böreğimin sosunu hazırlamaya başlıyorum. Böyle dört yemek kaşığı kadar zeytinyağından çukur bir kabımın içerisine önce aldım. Yarım bardak su ilave ediyorum. Fakat benim bardağım büyük, yani iki yüz elli mililitrelik bardak düşünebilirsiniz. Sirkemi alıyorum ve bunları güzelce bir karıştırıyorum. Artık böreğimizi sarmaya başlayabiliriz. Şimdi yufkamızı önce bir ortadan ikiye katlıyoruz. Şöyle şu şekilde. Siz bunu tezgah üzerinde de yapabilirsiniz. Benim tezgahımda tahta üzerinde yapıyorum. Yerim anca o kadar müsaade ediyor. Böyle daha sonra bir kere daha katlıyorum. Bir kere daha katlıyorum. Ve şimdi tam ortasından bir kesik atıyorum. Bu bütün yufkaların üçgen şekilde kesilmesini sağlayacak. Bütün yufkalarım böyle yaprak yaprak üçgen şekilde kesilmiş oldu. Şimdi saracağız artık böreğimizi. Bir yaprak yufkamı tepsimin üzerine serdim. Hazırlamış olduğumuz sosumuzdan böyle kaşık yardımıyla biraz gezdiriyorum, ıslatacak kadar yufkalarımı. Üzerine diğer yaprağı koyuyorum. Yani iki kat saracağız böreğimizi. Tekrar hafifçe sosumdan, çünkü buraya harç koyacağımız için fazla kullanmıyorum sosumdan. Böyle hafifçe tekrar sürüyorum. Şimdi börek harcımdan böyle uzun kısmına biraz yayıyorum. Şu şekilde önce kenarlarını kapatıp fazla sıkı kesinlikle sarmayacağız. Böyle sarma sarar gibi böreğimi sarıyorum ve tepsime alıyorum. Şimdi en zevkli kısma geldi sıra. Böreğimize adını veren karnıyarık şeklini vermeye başlayacağız. Böyle böreklerimin ortasına bir çizik atıp hafiften açıyorum. Şimdi hepsini böyle kesik atıp açacağım ortalarını.
Kesik attığım kısımlara böyle birer dilim domates ve birer dilim yeşil biber koyuyorum. Yani tıpkı bir karnıyarık şeklini vermiş oluyorum böylelikle. Şimdi hepsine aynı işlemi devam ettireceğim. Şimdi böyle birazcık sosundan ayırdım ben. Üzerlerini yarım yemek kaşığı gezdirerek hafiften bir ıslatıyorum. Şimdi artık yumurta sarılarını böreklerimin üzerine sürebilirim. Bir adet yumurta sarısı kullandık, akını kullanmıyoruz. En son üzerlerine böyle biraz çörek otu serpip böreklerimi tamamlıyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında böreklerimi yaklaşık otuz beş ile kırk dakika arası kontrollü olarak pişmeye bırakıyorum. Karnıyarık böreklerim tam istediğim gibi nar gibi kızardı. Artık fırınımın kapağını kapatabilirim. Ben karnıyarık böreklerimi böyle servis tabağımın içerisine aldım. Gerçekten çıtır çıtır yemesi çok keyifli. Güzel bir tarif daha bıraktım buraya. Size çıtırtısını da göstermek istiyorum. Pul pul dökülen çok güzel bir tarif. Eğer tarifimi denerseniz yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kanalıma desteğinizi sürdürdüğünüz için çok mutluyum. Yumuduk Mutfak'ta başka videolarda tekrar birlikte olacağız.